Merhabalar arkadaşlar, Marifetli Hanım 61 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz yazma üzerine 3 renkle çok güzel, sade, şık, sıralı bir model hazırladım. Ben çok beğendim, İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. İplerimin markası Altın Başak, renk numaralarını hemen sizlere söyleyeyim. Krem rengi ipim 911 numara, yazmamın kendi renginden olan ip rengim 111 numara. Bir de şöyle mürdüm rengi kullanacağım. Bunun da renk numarası 793. Modelimin yapımına geçeceğim. Geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni İğne Oyası 61 yazarak Instagram'da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Destek olursanız sevinirim. Dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, zürafamı geçtim öncesinde. Zürafamı yazmayı ters çevirerek, yazmanın tersinden arkadaşlar, bu tek renk olduğu için çok hani tersi düzü fark etmiyor ama desenli yazmalarda da aynı şekilde tersini kendime çevirerek zürafamı geçiyorum. Daha sonra modeli yapacağım zaman da yazmanın düz kısmını kendime çevirerek modele başlıyorum. Şimdi hemen modelimize başlayalım. Öncelikle ipimi zürafama sabitliyorum. 4 tane zürafa ilerleteceğim. 1, 2 ve 4 tane zürafamı yaptım. Şimdi geriye doğru gelerek arkadaşlar, geriden beri saydığımda 3. zürafama ipimi getiriyorum ve şöyle sabitledim. Görüntümüzü netleştirelim. Arkası çok ışık olduğu için biraz beyaz çıkıyor olabilir arkadaşlar. Şöyle elimi tutayım ya da yazmanın üzerinde göstereyim. Daha net görünsün. Bakın, 3. zürafamı aldım ipimi. Hemen bu 3. zürafanın içerisine tekrar batarak bir tane pırpır oluşturuyorum. Şimdi tekrar devam ediyorum. Aynı şekilde zürafamı yaptım. 2 tane zürafam olacak. Geri geliyorum yine. Birinci zürafamı bağladım ve geriye aldım ipimi. Yine bu noktada yine aynı şekilde pırpırımı yapıyorum.
Ve son zürafamı geçiyorum arkadaşlar. Yan tarafına bir tane zürafa yaptım. Son yaptığım zürafamdan geriye dönüyorum. Aynı şekilde bunun devamını getirerek bir tane pırpır oluşturuyorum. Bakın şöyle bir piramit yapmış oldum arkadaşlar bu şekilde. Şimdi hemen yan zürafamı, ana zürafamın alt kısmı ipimi bağlıyorum. Bu şekilde çok sıkmadan şöyle kavisli duracak şekilde bağladım. Ve 4 tane zürafa ilerletiyorum. 2, 3 ve 4. İpim de bitiyor arkadaşlar. İpimi de size hani ip eklemeyi göstereceğim. Bazı arkadaşlarım soruyor çünkü yeni başlayanlar ipi nasıl ekliyorsunuz modeli yaparken, bunu göstereceğim sizlere. O yüzden kamera arkasında değiştirmeyeceğim. Şimdi yine geriye geldim ve aynı şekilde bir pırpır yaptım. 2 tane zürafamla devam ediyorum. Şöyle 1 ve 2. Tekrar geriye geliyorum. Ucuna aynı şekilde bir pırpır yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu kısımda ipimi keseceğim. Tam ipimi sonuna kadar getirmeyeceğim. Bazı noktalarda hani ipimi gizleyebileceğim noktalarda ipimi bırakıyorum. Bakın şöyle biraz uzun kesiyorum ipimi. Uzun bıraktım. Hemen değiştirelim. Tekrar aynı şekilde bakın ipimi makaradan kesmeden önce şöyle çekiyorum ve inceltiyorum. Biraz daha çekelim. Bu şekilde arkadaşlar her modele başlamadan önce ipimi incelterek modelime başlıyorum. Şimdi ipi eklemeyi göstereceğim sizlere hemen. Arkadaşlar şu an oyanın düzü bana bakıyor. Ben ters olarak çeviriyorum oyamı ve ipimin uç kısmını bakın diğerinin uzunluğunda olacak şekilde, aynı uzunlukta olacak şekilde getiriyorum ve son düğüm attığım yerin dibine ben de hemen düğümümü atıyorum. Bakın iki ipin uzunluğu da aynı şekilde oldu. Şimdi yazmamın düz kısmını, yani oyamın düzünü kendime çeviriyorum.
Şurayı da düzeltelim hemen. Şimdi iki ip de eşit şekilde bu kısmı zürafa yapacağım. Zürafamı arkadaşlar bakın bu iki ipin üzerinden alarak şöyle iç kısma bıraktım. Bakın iplerim iç kısımda kaldı ve buradan tekrar geriye dönüyorum. İki ipi de komple içine aldım. Bakın ipimi gizlemiş oldum bu kısımda ve ucuna hemen pırpırımı yapıyorum. Şöyle burayı da tamamlamış oldum. Şurası ipim bağladığım için arkadaşlar biraz şöyle farklı durdu. Evet, düzelttik şimdi. Ve tekrar devam ediyorum. Bakın ip eklediğim yer neredeyse hiç belli olmuyor. Ve bu piramitlerde bu şekilde yapabilirsiniz siz de. Aşağıya indim. 4 tane zürafa ilerletiyorum. 3 ve 4. Gerçekten çok şık arkadaşlar. Çok hoş bir model, sıralı, böyle düz yazmalarınızda tercih edebileceğiniz harika bir örnek. Çok da zor değil modelim. Yeni başlayanlar da rahatlıkla yapabilirler. Bakın yine aynı işlemi yapıyorum. Böyle yavaş gösteriyorum yeni öğrenenler de rahatlıkla yapabilsinler diye. Şöyle iki tane zürafamı yaptım. Geriye geliyorum yine. Pırpırımı hemen ucuna yapıyorum. Son zürafamı yapıyorum. Zürafamdan geriye döndüm. Ve ucuna bir pırpır yapacağım. Bakın bu şekilde tamamlamış oldum yine burayı. Şimdi arkadaşlar 3 tane piramit yaptım. Ben şimdi biraz daha devam edeceğim. Daha sonra da modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar bakın 6 tane piramite tamamladım. Birkaç tane daha ilerlettim. Şimdi mürdüm rengimle devam edeceğim. Şöyle şu kısımlara pırpırlar atacağız. Hemen ucuna ipimi sabitliyorum. Aşağıya indiğim yerin uç kısmını arkadaşlar şöyle görüntümüzü netleştirelim. Öncelikle bir tane pırpır yapıyorum. Bu kısım da yine çok kolay arkadaşlar. Şöyle biraz uzun bir pırpır yaptım. Pırpırımın içerisinden yukarıya çıkıyorum.
Ve burada ipimi kesiyorum. Bakın bu kadar bir işlem uyguluyoruz uç kısımlarına. Şimdi birer tane boşluk bırakarak buraları tamamlayalım. Şu aralara da krem rengi atacağım arkadaşlar. Bakın yine aynı şekilde sabitledim. Biraz uzun tutarak pırpırımı yapıyorum. Ve pırpırımın içerisinden yukarıya çıkarak orta kısma tutturuyorum ve ipimi kesiyorum. Şöyle elimle de düzelttim. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani bu yazmaya bu renkler yani çok uyumlu oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu şekilde tercih edebilirsiniz yaparken. Son olarak arkadaşlar mürdüm rengini atayım yine. Hemen bir pırpır yaptım. Ve geri dönüyorum. Şöyle elimle düzelttim bakın. Şimdi arkadaşlar şuralarda krem rengi ipimle aynı işlemi uygulayıp modelimin bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladık. Bakın çok şık, sade, sıralı, böyle sade model sevenlerin tercih edebilecekleri bir örnek. Bu renkleri ben çok sevdim arkadaşlar. Hani kendime yapsam gerçekten bu renkleri tercih ederim. Çok beğendim. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur ve beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar fiyat bilgisine gelecek olursak 75 TL'den 80 TL'den her şeyi size ait bir şekilde yapabilirsiniz. Bu kendi fikrim arkadaşlar. Siz kendi işçiliğinize göre, el emeğinize göre fiyatınızı belirleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.